Yeni bir biyoloji dersiyle herkese merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde ekosistem ekolojisinin üçüncü kısmına geçiyoruz ve bu dersimiz kapsamında ekosistemde beslenme tiplerinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Dersimize geçmeden önce hemen hatırlatalım. Videonun altındaki açıklamalar kısmındaki linki kullanarak anlatmış olduğum kısımların föylerine ulaşabilirsiniz. Ve aynı zamanda anlatmış olduğum kısımlarla ilgili kafanıza takılan herhangi bir soru olduğunda bunu lütfen yorum kısmından tarafıma iletmeyi ve arkadaşlar videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayalım. Evet, şimdi derslerimize geçebiliriz arkadaşlar. Ekosistemde beslenme tiplerinden bahsedeceğiz. Arkadaşlar, beslenme çeşitlerine baktığımız zaman ekosistemlerde üç tip beslenme karşımıza çıkıyor. Bunlardan bir tanesi ototrof beslenme, İkincisi heterotrof beslenme, üçüncüsü ise arkadaşlar hem ototrof hem de heterotrof beslenme şeklindedir. Ototrof beslenme de kendi içerisinde fotoototrof beslenme ve kemoototrof beslenme şeklinde iki gruba ayrılıyor arkadaşlar. Heterotrof beslenme de holozoik beslenme ve çürükçül beslenme şeklinde iki gruba ayrılıyor. Üreticilerden tüketicilere doğru bir ekosistem içinde bulunan canlılar arasında doğrudan ya da dolaylı olarak beslenme ilişkileri söz konusudur arkadaşlar. Yani burada bahsetmiş olduğumuz beslenme çeşitleri ekosistemdeki üreticiler ve tüketiciler arasında bir besin ağının oluşmasını sağlıyor arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. İlk etapta ototrof beslenmeden söz edeceğiz arkadaşlar. İnorganik maddelerden organik madde sentezleyerek kendi besinini üreten canlılardır arkadaşlar. Ototrof canlılar. Bütün ototrof canlılar ekosistemin üreticiler basamağını oluşturur. Yani e, ototrof canlılar arkadaşlar ekosistemlerde baktığımız zaman besin piramidinde en tabanda yer alır ve bunlar arkadaşlar ekosistemin üretici canlıları olarak karşımıza çıkar. Fotosentez yapan ototrof canlılara fotoototrof, kemosentez yapan canlılara ise kemoototrof diyoruz arkadaşlar. Yani aslında fotoototrof fotosentez yapan canlıları, kemoototrof da kemosentez yapan canlıları ifade ediyor. Karasal ekosistemlerin asıl üreticileri bitkilerdir. Sucul ekosistemlerde ise siyanobakteriler ve algler yaygın olarak bulunan üretici canlılardır arkadaşlar. Demek ki karasal ortamda besin piramidinin tabanında bitkiler yer alıyor. Sucul ekosistemlerde ise siyanobakteriler ve algler dediğimiz fitoplanktonlar arkadaşlar. Bunlar aklınızda bulunsun. Bitki benzeri alglerdir bunlar. Fitoplankton. Bunlar da sucul ekosistemlerde arkadaşlar besin piramidinin tabanında bulunan canlıları ifade ediyor.
Evet, şimdi e, ototrof beslenmenin çeşitlerine bakacak olursak ilki dedik fotoototrof e, beslenme. Klorofilleri sayesinde güneşten gelen ışık enerjisini kullanarak su ve karbondioksit gibi inorganik maddelerden organik besin sentezi yapan canlılardır arkadaşlar. Fotoototrof canlılar. Ne yapıyor bakın bunlar? Klorofilleri sayesinde arkadaşlar güneşten gelen ışık enerjisini emiyor, absorbe ediyor. Daha sonra atmosferden aldığı karbondioksit ile topraktan aldığı su molekülünü arkadaşlar güneşten gelen ışık enerjisi vasıtasıyla tepkimeye sokuyor ve bu iki inorganik bileşikten organik besinlerin, organik bileşiklerin sentezlenmesini sağlıyor arkadaşlar. Burada yan ürün olarak oksijen açığa çıkıyor. Bu oksijeni de atmosfere veriyorlar. Işık enerjisini besinlerdeki kimyasal bağ enerjisine dönüştürürler. Sadece ışıkta gerçekleşir. Arkadaşlar bakın ne yapıyorlar? Burada bir enerji dönüşümü söz konusu. Güneşten gelen ışık enerjisini besinlerdeki kimyasal bağ enerjisine dönüştürüyor fotoototrof canlılar. Ve bu e, canlılar arkadaşlar sadece ışıkta bu olayı gerçekleştirebiliyor. Karanlıkta bu olayı gerçekleştiremiyor. Fotosentetik bakteriler, siyanobakteriler, öglena, algler ve yeşil bitkiler fotoototrof canlılardır arkadaşlar. Burada bahsetmiş olduğumuz canlılar da fotoototrof canlılara örnek oluşturuyor. Evet, şimdi geçiyoruz kemoototrof canlılara. Klorofil pigmentleri bulunmuyor arkadaşlar bu canlıları, bu canlıların fotoototrof canlılara nazaran hem gece hem gündüz gerçekleşebiliyor. Burada bahsedilen kemosentez olayıdır arkadaşlar. Bu canlıların gerçekleştirmiş olduğu kemosentez süreci ışık varlığına bağlı değildir. Dolayısıyla hem gece hem gündüz gerçekleşebiliyor arkadaşlar. Fotosentez olayı ise sadece ışık varlığında gündüz gerçekleşen bir olaydır. İnorganik maddeleri oksitleyerek elde ettikleri kimyasal enerjiyi karbondioksit ve su gibi inorganik maddeleri kullanarak organik besin sentezinde kullanır bu canlılar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar inorganik maddeleri oksitliyorlar. Yani oksijenle tepkimeye sokuyorlar. Burada amonyağın oksitlenmesi var arkadaşlar. Amonyak oksitlendiği zaman bu işi yapan canlılar da Nitrosomonas cinsi bakterilerdir arkadaşlar. Amonyak oksitlendiği zaman nitrit dediğimiz başka bir inorganik bileşik oluşuyor. Dolayısıyla arkadaşlar ne yapıyorlar? Bir inorganik bileşiğin aslında aynı zamanda başka bir inorganik bileşiğe dönüşümünü de sağlıyorlar.
Buradan bir miktar su açığa çıkıyor. Ancak arkadaşlar burada asıl önemli mekanizma nedir? Kimyasal enerjinin açığa çıkmasıdır. Burada inorganik bileşik başka bir inorganik bileşiğe dönüşürken bir miktar kimyasal enerji açığa çıkıyor. Bu kimyasal enerji de arkadaşlar karbondioksit ve su gibi inorganik bileşiklerden organik madde sentezlenmesi sürecinde kullanılıyor. Dolayısıyla bakın fotosentetik canlılar ne yapıyordu? Güneşten gelen ışık enerjisini enerji kaynağı olarak kullanıyordu. Kemosentetik canlılar ise arkadaşlar burada inorganik maddelerin oksitlenmesinden elde edilen kimyasal enerjiyi kullanıyor. Burada arkadaşlar yan ürün olarak oksijen açığa çıkıyor. Ancak burada önemli bir detay var arkadaşlar. Fotosentetik canlılar üretmiş olduğu oksijeni atmosfere verirken bu canlılar atmosfere vermez. Ya kendi oksijenli solunumlarında kullanırlar ya da arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz oksitleme sürecinde bu oksijenleri tekrar kullanırlar. Burada da arkadaşlar nitrobakter cinsi bakterilerin yapmış olduğu e, kemosentez süreci var. Bunlar da burada oluşan nitriti arkadaşlar oksitleyerek nitrata dönüştürüyor ve buradan açığa çıkan kimyasal enerjiyi de karbondioksit ve su gibi inorganik maddelerden organik besin sentezinde kullanıyor arkadaşlar. Amonyak, demir, nitrit, nitrat ve sülfür gibi inorganik maddeler oksitlenir. Madde döngüsünde önemli rol oynarlar. Burada bahsetmiş olduğumuz Nitrosomonas cinsi ve Nitrobakter cinsi bakteriler arkadaşlar azot döngüsünde görev alan nitrifikasyon bakterilerdir. Dolayısıyla arkadaşlar kemosentez yapan canlıların en büyük faydalarından bir tanesi doğada arkadaşlar madde döngülerinin sağlanmasını e, ne yaparlar? Gerçekleştirirler. Kemosentez sadece prokaryot hücrelerde görülür. Hiçbir ökaryot canlı arkadaşlar kemosentez yapamaz. Fotosentez hem prokaryotlarda hem ökaryotlarda görülebilir. Ancak kemosentez sadece prokaryotlara özgü bir e, metabolik yoldur arkadaşlar. Bazı bakteriler ve arkeler kemoautotrof canlılardır. Kemosentez yapan canlılar da burada bahsetmiş olduğumuz gibi bazı bakteriler ve bazı arkelerdir arkadaşlar. Evet, ikinci tip beslenme heterotrof beslenmedir arkadaşlar. İnorganik maddelerden organik besin üretemeyen, besin ihtiyacını diğer organizmalardan karşılayan canlılara heterotrof yani tüketici canlılar diyoruz arkadaşlar. E, tüketici canlılar da beslenme şekillerine göre holozoik beslenme ve saprofit, çürükçül beslenme şeklinde ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz birincil, ikincil ve üçüncül tüketici canlılar ve şuradaki ayrıştırıcı canlılar arkadaşlar heterotrof beslenen canlıları ifade ediyor. Evet, ilk çeşidimiz holozoik beslenme dedik.
Arkadaşlar holozoik beslenme ne anlama geliyor? Hemen bakalım. Besinlerini dışarıdan katı ve büyük parçalar halinde alan canlılardır holozoik canlılar. Besini aramak, bulmak, yakalamak ve sindirmek zorundadırlar. Bunun için e, yoğun bir şekilde enerji e, sarfiyeti söz konusudur arkadaşlar. Dolayısıyla bakın bu canlılar e, besini aramak, bulmak, yakalamak, sindirmek için e, yoğun bir e, fizyolojiye sahip olmaları gerekiyor. Bu yüzden sinir, kas, duyu organları ve sindirim sistemleri gelişmiştir bu canlıların. Kullandıkları besin çeşidine göre de üçe ayrılırlar arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz bu beslenme çeşitlerini. Otçul beslenen canlılar var. Bunlara herbivor diyoruz. Etçil beslenen canlılar var. Bunlara karnivor diyoruz. Hepçil beslenen, karışık beslenen canlılar var. Bunlara da omnivor canlılar diyoruz arkadaşlar. Bir de burada dikkatinizi çekmek istediğim bir konu var, konu var arkadaşlar. Holozoik beslenme hayvanlara özgü bir özelliktir arkadaşlar. Çünkü hayvanlar besinlerini katı ve büyük parçalar halinde alabilen canlılardır. Evet, şimdi otçul canlıların, herbivor canlıların biraz detayına inelim arkadaşlar. Bu canlılar bitkisel kaynaklı beslenirler. Şurada görmüş olduğunuz canlılardır. Sindirim kanallarında selülozu sindiren, enzim salgılayan bakteriler bulunur. Arkadaşlar bu e, sindirim boşluklarında bu canlıların e, selüloz sindirimini sağlayan selülaz dediğimiz enzimi salgılayan bakteriler bulunur arkadaşlar. Bu bakteriler sayesinde, bu bakterilerin üretmiş olduğu bu selülaz enzimi sayesinde bitkilerin hücre çeperinde bulunan selülozdan faydalanabilir arkadaşlar bu canlılar. Ancak burada yine dikkatinizi çekmek istediğim bir konu var. Burada selülaz dediğimiz enzimi kendi hücrelerinde sentezlemiyorlar. Sindirim boşluklarında yaşayan e, bakteriler bu olayı, tek hücreli canlılar bu olayı gerçekleştiriyor arkadaşlar. Unutmayın. Besin zincirinde birincil tüketicileri oluşturur herbivor canlılar. Besin piramidine baktığımız zaman arkadaşlar besin piramidinde şurada görebilirsiniz. Besin piramidinde ikinci basamakta karşımıza çıkar bu canlılar, otçul canlılar. Evet, e, örnek verecek olursak bu canlılara ceylan, karaca, antilop, koyun, keçi, eşek, inek bu gruptaki canlılara örnek verilebilir arkadaşlar. İkinci e, tip canlımız etçil canlılar, karnivor canlılar arkadaşlar. Bunlar Arkadaşlar bunları birbirine karıştırıyorsanız şuradaki karnivoru karın gibi düşünebilirsiniz. Karın da bize neyi andırıyor? Eti andırıyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu canlılar nedir? Etçil beslenen karnivor canlılardır. Bu canlılar hayvansal besinlerle beslenir arkadaşlar. Köpek dişleri iyi gelişmiştir. İnce bağırsakları otçullara göre daha kısadır. Ee, arkadaşlar otçul canlılarda selülozun sindirimi zor olduğu için onlarda bağırsak uzunluğu e, daha fazladır arkadaşlar. Ancak etçil canlılar e, selüloza nazaran eti, e, proteinleri daha kolay sindirebildikleri için bunların sindirim boşlukları, e, bağırsak uzunlukları daha kısa oluyor arkadaşlar. Bu canlılarda özellikle kesici dişler arkadaşlar, köpek dişleri dediğimiz e, dişler gelişmiştir. İnce bağırsakları da otçullara göre daha kısadır. Besin zincirinde ikincil tüketici, tüketicileri oluşturur bu canlılar. Etçil ile beslenen etçiller ise üçüncül tüketicidir arkadaşlar. Yani şöyle ifade edebiliriz. Şurada görmüş olduğunuz ikincil tüketici otçullar ile beslenen canlılardır. Otçullar da hayvanlar olduğu için arkadaşlar ne yapıyor aslında bu canlı? Hayvanla besleniyor. Hayvansal besleniyor. Dolayısıyla etçil canlılardır. Aynı zamanda bu etçil canlılarla beslenen e, piramidin üst e, basamaklarındaki canlılar da üçüncül, dördüncül tüketici şeklinde karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bunlara örnek verecek olursak aslan, sırtlan, timsah, yılan, kurt, kartal bu gruptaki canlılara örnek verilebilir arkadaşlar. Bir de hepçil beslenen, karışık beslenen, omnivor beslenen canlılar var arkadaşlar. Bunlar hem bitkisel hem hayvansal beslenen canlılardır. Ayı, fare, maymun bu gruptaki canlılara örnektir arkadaşlar. İnsan da aynı zamanda bu gruba dahil edilebilir. Evet, şimdi bir de saprofit beslenme dediğimiz tüketici beslenme, heterotrof beslenme çeşidinin ikinci tipidir arkadaşlar bu. Saprofit beslenme, çürükçül beslenme ya da ayrıştırıcı beslenme şeklinde de karşımıza çıkabilir arkadaşlar. Üçü de aynı anlama gelmektedir. Hücre dışına egzositoz ile enzim salgılayarak doğadaki organik bitki ve hayvan kalıntılarını tekrardan üreticilerin kullanabileceği inorganik forma dönüştürürler. Hücre dışı sindirim sonucu oluşan monomerleri hücre içine alarak kullanırlar. Oluşan karbondioksit, su ve amonya dışarı verirler. Arkadaşlar e, saprofit canlıları şöyle kısaca bir özetleyelim. Saprofit canlılar doğada bulunan bitki ve hayvan atıklarını arkadaşlar Çürüterek, onları hücre dışında sindirerek arkadaşlar e, ne yapıyorlar? Buradan oluşan monomerleri hücrelerinin içine alıyorlar. Yani ilk etapta hücre dışına egzositozla enzim salgılıyorlar. Bu enzimler dışarıda e, molekülleri, büyük molekülleri arkadaşlar sindirime uğratıyor. Sindirim sonucu oluşan e, monomerler hücre içerisine difüzyon ve aktif taşımayla alınıyor. Hücrede solunum reaksiyonlarında kullanılıyor. Solunum reaksiyonu sonucunda arkadaşlar açığa karbondioksit, su ve amonyak çıkıyor. Daha sonra bu amonyağı bulundukları ortama bırakıyorlar. Ee, bu inorganik bileşikler de arkadaşlar tekrar üretici canlılar tarafından alınarak fotosentez ve kemosentez olaylarında kullanılıyor arkadaşlar. Dolayısıyla bakın bu canlılar ne yapmış oluyor? Doğada arkadaşlar organik atıkların, bitki ve hayvan kalıntılarının birikmesini önlüyor. Dolayısıyla çevre kirliliğini önlemiş oluyorlar arkadaşlar. Peki bu canlılara örnek verecek olursak, bu canlılar arkadaşlar maya mantarları, küf mantarları, şapkalı mantarlar, bazı bakteriler en önemli ayrıştırıcı saprofit canlılardır arkadaşlar. Bir ayrıştırıcı organizma prokaryot ya da ökaryot hücre yapısına sahip olabilir arkadaşlar. Prokaryotsa bu canlılar bakteridir. Ökaryotsa genelde mantardır arkadaşlar. Ayrıştırıcılar hem sucul hem de karasal besin zincirlerinin tüm basamaklarında bulunur arkadaşlar. Şurada bir besin piramidinde görebilirsiniz bunu. Besin piramidinde arkadaşlar ayrıştırıcılar her basamaktaki canlılar ile nedir? Temas halindedir arkadaşlar. Dolayısıyla e, ayrıştırıcı canlılar herhangi bir basamağa dahil edilmez. Hepsiyle bağlantılı olduğu için şu şekilde e, piramitte ifade edilir arkadaşlar. Evet, şimdi önemli bir noktamız var. Bir ekosistem içerisinde ayrıştırıcı organizma sayısı azalırsa toprakta organik madde miktarı artar arkadaşlar. Bitki ve hayvan kalıntıları ne olur? Artış gösterir. Dolayısıyla ne olur? Organik bir kirlilik olur. Çevre kirliliği ortaya çıkar. Üreticilerin kullanacağı inorganik madde miktarı azalır. Karbondioksit, su ve amonyak gibi inorganik maddeler ortamda azalır arkadaşlar. Dolayısıyla bakın üreticiler arasında karbondioksit, su ve e, amonyağı temin etmek yönünde ne olur? Bir rekabet artışı olur. <clears throat> Başta azot döngüsü olmak üzere doğadaki döngülerde arkadaşlar Yavaşlama meydana gelir. Tüm bu bozulmalardan dolayı ekosistem uzun süre varlığını sürdüremez ve ekosistem arkadaşlar yok olma tehlikesiyle karşı karşıya kalır. Dolayısıyla bakın bakteri ve mantar gibi saprofit canlılar ekosistemler için ne kadar önemli canlılar çok güzel anlıyoruz arkadaşlar. Evet, bir de üçüncü beslenme tipimiz olan hem ototrof hem heterotrof beslenmeye bakacağız arkadaşlar. İnorganik maddeleri kullanarak organik madde sentezleyebilen ve aynı zamanda dışarıdan hazır olarak organik madde alabilen canlılara hem ototrof hem heterotrof beslenen canlılar denir arkadaşlar. Yani bu canlılar e, bazı zamanlarda arkadaşlar fotosentez yapıp besinlerini üretebilirler. Ee, bazı zamanlarda ise arkadaşlar fotosentezde besin üretemez, dışarıdan besinlerini hazır olarak alırlar arkadaşlar. Doğada bu tip beslenmeye yalnızca iki örneğimiz var arkadaşlar. Bir tanesi öglena, diğeri de böcekçil bitkilerdir arkadaşlar. Hemen böcekçil bitkilerden bahsedelim. Şurada görmüş olduğunuz bitkiler arkadaşlar böcekçil bitkilerdir. Bu bitkiler azot bakımından fakir topraklarda yaşadıkları için topraktan alamadıkları azotu yaprakları ile yakaladıkları böceklerin proteinlerinden karşılarlar. Klorofilleri vardır. Fotosentez yapabilirler. Ee, ancak amino asitleri ne yapar? Böcekten karşılarlar arkadaşlar. Dolayısıyla bakın amino asitleri dışarıdan hazır olarak aldığı için e, nedir bu? Tüketicidir. Aynı zamanda klorofilleri var. Fotosentez yaptığı için üreticidir arkadaşlar. Bu yüzden böcekçil bitkilere hem üretici hem tüketici canlılar diyoruz. Salgıladıkları hoş kokulu yapışkan salgılarla böcekleri çeker ve yakalarlar. Şurada görebilirsiniz arkadaşlar. Bu renkli e, ve bu kokulu yapışkan sıvı böceklerin ilgisini çeker. Gidip bu e, yapışkan sıvıya arkadaşlar dokunduğu zaman burada kapan şeklinde özelleşmiş yapraklar var. Bu yapraklar sayesinde böcekler yakalanır. Yakaladığı böceğin üstüne sindirim enzimleri salgılar ve bu böceğe ait proteinlerin sindirimini sağlar arkadaşlar. Sindirim sonucu oluşan amino asitleri difüzyon ve aktif taşıma ile alarak hücre içerisinde ne yapar? Gerekli yerlerde kullanır. Bunu niye bu şekilde bir adaptasyona dönüştürmüş arkadaşlar? Çünkü yaşadıkları ortamda azot yok. Azot da arkadaşlar özellikle amino asitlerin yapısına katıldığı için olmazsa olmaz minerallerden bir tanesidir. Bu yüzden azot ihtiyacını bu şekilde böceklerden temin ediyorlar arkadaşlar. Diğer canlımız da öglenadır.
Ee, Öglena ökaryot bir canlıdır arkadaşlar. Protista alemine ait bir canlıdır. Kloroplast organeli bulundurur ve ışık varlığında kendi besinini kendisi sentezler, fotosentez yaparak. Bu yönüyle arkadaşlar Öglena üretici bir canlıdır. Işık yokluğunda ise dış ortamdan besinini hazır olarak alır. Bu yüzden de e, nedir? Heterotrof, tüketici bir canlıdır arkadaşlar. Dolayısıyla hem üretici hem tüketici beslenen canlılar sadece böcekçil bitkiler ve öglena olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bu şekilde ekosistemdeki beslenme çeşitlerini tamamlamış olduk arkadaşlar. Evet, bir de burada da beslenme tiplerinde enerji ve karbon kaynakları var. Bunlar bazı sorularda karşımıza çıkar ve bunları da sıklıkla karıştırırız arkadaşlar. O yüzden bu tabloyu çok iyi bir şekilde dinlemenizi, çok iyi bir şekilde anlamanızı ve not almanızı, almanızı tavsiye ediyorum. Arkadaşlar beslenme tiplerine bakıyoruz. Burada dört tip beslenme gözümüze çarpıyor. Fotoototrof, fotoheterotrof, kemoototrof ya da bunların diğer ismi litotroflardır arkadaşlar. Bir de kemoheterotrof dediğimiz aslında heterotrof yani tüketici canlıları ifade ediyor. Fotoototrof canlılara baktığımız zaman arkadaşlar bunlar enerji kaynağı olarak ışık kullanırlar. Karbon kaynağı olarak da karbondioksit dediğimiz inorganik bileşiği kullanırlar arkadaşlar. Aslında bunlar fotosentez yapan canlılardır. Bunlara örnek verecek olursak fotosentetik bakteri, mavi yeşil algler, siyanobakteriler, algler ve bitkilerdir arkadaşlar. Bir de fotoheterotrof canlılar var. Bunlar enerji kaynağı olarak ışığı kullanır. Karbon kaynağı olarak arkadaşlar organik bileşikleri kullanır. Yani aslında bu canlılar arkadaşlar fotosentez yapmamış oluyor. Sadece ışık varlığında A T P sentezi gerçekleştiriyor. Yalnız bu süreçte besin sentezi yapamıyor. Besinlerini dışarıdan hazır olarak alıyor. Organik bileşikler halinde. Bu tip arkadaşlar canlılar da yeşil kükürt bakterileriyle mor kükürt bakterileridir. Kemoototrof canlılar, litotroflara bakacak olursak arkadaşlar bunlar da kemosentez yapan canlılardır. Bunlar enerji kaynağı olarak inorganik bileşikleri kullanır arkadaşlar. İnorganik bileşikleri kullanarak başka bir inorganik bileşiğe dönüştürür ve buradan açığa çıkan kimyasal enerjiyi kullanırlar. Dolayısıyla bakın hidrojen, amonyak, e, nitrit, hidrojen sülfür gibi maddeleri oksitleyebilirler arkadaşlar. Buradan elde ettikleri kimyasal enerjiyi kullanırlar.
Karbon kaynağı olarak da karbondioksidi kullanırlar. Bu tip canlılar da kemosentetik bakteri ve kemosentetik arkelerdir arkadaşlar. Bir de heterotroflar var. Kemoheterotrof da diyoruz bunlara. Bunlar arkadaşlar hem enerji kaynağı olarak hem de karbon kaynağı olarak organik bileşikleri kullanırlar. Çoğu bakteri ve çoğu arke, protistlerin çoğu, mantarlar ve hayvanlar arkadaşlar bu gruba dahil olan e, canlılardır. Evet, şimdi bir iki tane e, ekolojik kavramımız var arkadaşlar. Bunlardan da bahsetmek istiyoruz. İlk kavramımız biyomas ya da biyokütle şeklinde karşımıza çıkıyor. Besin piramidinin her bir basamağında bulunan canlıların toplam kütlesidir arkadaşlar. Hemen şuradan besin piramidine baktığımız zaman bakın üreticilerin toplam kütlesi arkadaşlar bin kilogrammış. Bu nedir? Üretici canlıların biyokütlesidir, biyomasıdır arkadaşlar. Üçüncül tüketicilere bakalım. Üçüncül tüketicilerin arkadaşlar toplam kütlesi neymiş? bir kilogrammış. Bu da neyi ifade ediyor? Üçüncül tüketici canlıların biyokütlesini, biyomasını ifade ediyor arkadaşlar. Ve genelde besin piramidinde baktığımız zaman e, aşağıdan yukarıya doğru gidildikçe arkadaşlar biyokütlede ne olur? Bir azalma meydana gelir arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Evet, bir diğer kavramımız da tolerans ya da hoşgörü aralığı arkadaşlar. Her canlı türünün çevresel faktörler içinde uyum yeteneğinin minimum ve maksimum sınırları arasında kalan boşluk var arkadaşlar. Bu boşluğa tolerans ya da hoşgörü aralığı diyoruz. Şu grafikte bakarsanız arkadaşlar burada dört santigrat derece ile kırk dört santigrat derece arasında kalan alan nedir? Tolerans aralığı ya da hoşgörü aralığıdır arkadaşlar. Bu şekilde bakın her canlı türünün çevresel faktörler içinde uyum yeteneğinin bir minimum bir de maksimum değeri var arkadaşlar. Bu iki değer arasında kalan aralık hoşgörü aralığını ifade ediyor. Canlılar, canlıların tolerans aralığı içinde en iyi gelişebildikleri alana optimal alan deniyor arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz performans düzeyinin en yüksek olduğu kısım aslında optimal alanı ifade ediyor. Optimal alanda çevresel faktörler canlı için uygundur. Canlının yaşamını daha rahat idame ettirmesini sağlar arkadaşlar. Canlıların tolerans alanları e, türden türe değişiklik gösterebiliyor arkadaşlar. Yani bu tolerans aralığı her canlıda aynı değildir. Örnek verecek olursak çok yüksek sıcaklıklarda yaşayan bir arke türü, bunlar termofilik arkelerdir arkadaşlar. Sıcağı seven arkelerdir. Bunlar minimum yetmiş santigrat derece, optimum yani en iyi yüz santigrat derece, maksimum da yüz altı santigrat derecede hayatta kalabiliyor arkadaşlar. Dikkat ederseniz bakın minimumu bizim maksimumumuza e, bile eşdeğer değil arkadaşlar. Yani baktığımız zaman memeli hayvanları e, bunların vücut sıcaklığı otuz yedi buçuk otuz sekiz santigrat derece. Dolayısıyla arkadaşlar e, bizde proteinler bulunduğu için bu proteinler e, yüksek sıcaklıkta yapısı bozuluyor, denatürasyona neden oluyor. Ancak termofilik arkelerin arkadaşlar e, bu ekstrem koşullara dayanıklı enzimleri bulunduğu için bunlar bakın minimum yetmiş santigrat derecede, en iyi de yüz santigrat derecede e, yaşayabiliyorlar. E, bunlar genelde zaten kaplıca suları gibi, yanardağ bacaları gibi ortamda yaşayan canlılardır. Bir de Escherichia coli'den bahsedelim arkadaşlar. <clears throat> Bir bakteri türü olan Escherichia coli ise minimum dört santigrat derece, optimum otuz yedi santigrat derece, maksimum da kırk dört santigrat derecede yaşamaya, e, yaşayabiliyor arkadaşlar. Bu tip sorular genelde grafik şeklinde verilir. Şöyle farklı canlılar verir. Şu şekilde grafikler gösterir arkadaşlar size. E, kesişen kesişmeyen alanlar üzerinden yorum yapmanızı ister. Burada size dikkatinizi çekmek istediğim bir nokta var arkadaşlar. Şuradaki aralık, bakın şu iki e, minimum ve maksimum arasındaki aralık ne kadar darsa bu canlının hoşgörü aralığı, tolerans aralığı o kadar dardır arkadaşlar. Bu tip sorunları, soruları yorumlarken bu aralıklara dikkat etmeniz gerekiyor. Zaten bu aralıkları genelde sayısal değerler şeklinde verir. O sayısal değerleri kıyaslamanız gerekiyor. Bu yüzden dikkatli olmalısınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ekosistem ekolojisinin üçüncü kısmını da bu şekilde tamamlamış olduk. Umarım faydalanmışsınızdır. Lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Herkese sağlıklı günler diliyorum.